Günaydın. Bugün yeni bir gün. Dün akşam edit yaptıktan sonra saat 4-5 gibi sabaha karşı ben yatıp uyudum arkadaşlar. Bakım yalan oldu. Dedim ki dünkü bakımı yapamadığımız için şimdi yapalım. Hem bugün akşama da şöyle güzel cildimizi hazırlamış oluruz. Güzel bir kil maskesi yapmak istiyorum. Göz altlarıma maske yapmak istiyorum. Öncelikle göz altlarıma bir maske yapacağım. Şöyle maskelerimi koyduğum bir çantam var bunun içerisinden. Yine bir bakım alışverişi de yapmam lazım arkadaşlar. Oh, buz gibi çok iyi geldi gözlerime şu an. Bunu da Gülbahar anneme yaparız. Şimdi maske olarak da bunu kullanacağım. Gerçekten sizin de çok seveceğinizi düşündüğüm bir kil maskesi. T bölgeme, alnıma, özellikle şu kısmına, çeneme ve burun çevreme yapıyorum. Aynam da yok. <laughs> Kameraya bakarak yapıyorum. Özellikle benim şu çevrem yağlı. O yüzden özellikle ben de buralara sürmek istiyorum. Maske sürüşü bu şekilde şu anda. Sonra da şu petler yardımıyla yıkayacağım arkadaşlar. Şöyle elinizi sokuyorsunuz ve ovalayarak yıkıyorsunuz. Bunlar da çok işe yarıyor. Hem daha çabuk çıkıyor kil maskeleri. Kuruduktan sonra biraz zor oluyor biliyorsunuz. Hem de bu da yine böyle ölü deriyi de temizlediği için hani sadece duru suyla bile bunu kullanabilirsiniz. Ben çok severek kullanıyorum. Şu an kullandığım ürünlerin linkini de aşağıya bırakacağım. Mutlaka bakın. Çok severek kullandığım ve bittikçe alacağım ürünler. Maskemin kurumasını bekleyeceğim. O sırada videomla ilgileneyim. Kapak resmimi falan hazırladım zaten. Evet, bugün de tırnak malzemeleri geldi arkadaş. Bunu sadece farklı bir yerden almıştım. O çok önceden gelmişti. Sonra böyle bir jelimiz var. Builder jel. Onunla yapacağım. Ve şu fırçaların güzelliğine bakın. Her türlü fırçadan aldım. İnce, kalın, şekil yapmak için, nail art yapmak için bir sürü fırça aldım ve hepsi böyle parıltılı. Sonra bu tüysüz böyle şey yapmak için, tırnağın üstünü alkolle silmek için. Bunu da illaki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Böyle şuradaki taslaktaki şekli almak için ve French yapmak için oraya oje sürüyorsunuz. Bu da tırnak törpü cihazının uçları. Kendisi de şurada. Bu sefer bu renk aldım. Aynısından Türkiye'de de var biliyorsunuz. Ve tırnak cihazıma bakın şimdi. Hop. Tek parmaklık. Çok tatlı. Bu da jel karıştırmak için, oje karıştırmak için veya nail art yaparken kullanmak için. Veya alkol koymak için. Biliyorsunuz zaten bunlarla yapıyordum en son tırnağımı. Bu ipek kağıt diye geçiyor. Bunları tırnağımın yarısına kadar yapıştırıyorum ve bunun üstüne de bu jelden yapıştırıp tırnak yapıyorum. Şimdi bu önceki hali arkadaşlar. Birazdan başlayacağım, yapacağım, bakalım nasıl olacak. Size de sonraki halini gösteririm. Çok mutluyum tırnak ürünlerim geldiği için. Hepsini yapmak istiyorum. Bu arada bu otomatik kapanıyor. O yüzden şu an hala yanıyor. Evet arkadaşlar, bu elim bitti. Ama diğer elimi yapmadım çünkü ona çok fazla enerjim kalmadı açıkçası.
Bunun da şu anda sadece jel ve üstüne top kat sürdüm. O kadar hali bu. Yaparken zaten çekmedim. Öncesinde bir sürü video çektiğim için. Şu an böyle şekil olarak falan güzel oldu ama rengini hiç beğenmedim ya. Jelin rengini, yani benim el yapıma uygun bir renk değil bence. Bu renk tonları bana pek gitmiyor. O yüzden oje süreceğim zaten. Ama böyle bitmiş halini size göstermek istedim. Şöyle bakın. Bayağı uğraştım zaten. Biraz paslanmışım. Paslanmışım mı derler, ne derler. Hani bayağıdır o işi yapmayınca biraz elim yavaşlamış ama pratik yapa yapa tekrar devam edeceğim tırnak yapmaya. Vallahi çok özlemişim. Çok da sağlam oldular bu arada. Hello. Ben şimdi saçlarımı duşa gireceğim ama normalde 2 gün önce duş almama rağmen saçlarım şu an diplerim gördüğünüz gibi yağlı. Bunun sebebi de işte güneş kremi, tarama spreyi sıkmıştım yumuşacık olsun diye falan. O sıra tabii ki yumuşatıyor ama gece yattıktan sonra böyle saç o yağı emdiği için saç da böyle yağlanıyor diplerden. Bir de Emre çok elliyor benim saç. Ben kendim de elliyorum, onu kabul ediyorum ama Emre de çok böyle seviyor ya benim saçımı. O da böyle yağlandırıyor. O yüzden saçlarım yağlı. Şimdi şu aldığım jojoba yağından saç diplerime uygulamak istiyorum. Duşa gireceğim çünkü. Girmeden şöyle bir hem bakım yapmış olayım. Ama öncesinde de şu gözaltı petlerinden gözümün altına takayım şöyle duştan. Duşa girmeden önce mis gibi. Aa, bu şey bildiğimiz kağıt maske gibi. Bu arada tırnaklarımın son hali jel olarak yaptım arkadaşlar ama renklendirme yapmadım. Ve jelin rengi çok kötü değil mi ya? Hiç beğenmedim jelin rengini. Yani bilemiyorum. Ama şekil olarak çok güzel oldu bakın. Bunu da uygulaması kolay zaten. Böyle üstten açmalı yapmışlar. Böyle elinize de dökebilirsiniz. Veya direkt şöyle dibinize döküp elinizle masaj yapa yapa yedirebilirsiniz. Şöyle güzelce diplerime uyguluyorum ve sonra ellerimle, parmak uçlarımla daha doğrusu masaj yapıp iyice yedireceğim. Ve bir herhalde yarım saat 40 dakika bekleyip duşa girerim. Normalde daha fazla bekletiyorum ben, biliyorsunuz. Hemen yarım saat, bir saat kadar bekletip gireceğim. Ama normal zamanda 2-3 saatte beklettiğim oluyor. Biraz önce Emre'nin kuzeninin evine gittik arkadaşlar. 3 tane yavru köpek vardı. Allah'ım o kadar tatlılar ki anlatamam size. Instagram'da zaten story'de paylaştım. Oradan takip edenler görmüşlerdir. Chihuahua cinsi. Zaten onlar büyümüyor ya. Küçük halleri de çok küçük.
Çok minnaklardı ya. Sıcacık benim üstüme bir geldi. Uyudu hemen direkt zaten minik baby olduğu için yavru. Benim öyle bakım yaptığımda kullandığım falan tarak ayrı oluyor. Ama onların hiçbiri yanımda yok şu an ne yazık ki. O yüzden elimle artık böyle masaj yapacağım. Duşta da yine aynı şekilde tüm bakımlarda, tüm yağlı ürünlerde öyle yapıyorum. Önce şampuan, yani şu an bu halde düşünün. Duşa giriyorsunuz, ıslatmıyorsunuz saçınızı. Avucunuza böyle birazcık, çok az böyle bir şampuan alıyorsunuz. Mesela bu kısmı köpürtüyorsunuz. Biraz daha şampuan alıp bu kısmı, bu kısmı derken bölgesel olarak ben böyle köpürtüyorum saçlarımı ve sonrasında da yavaş yavaş böyle çok hızlı akan bir suyla değil, yavaş yavaş akan bir suyla yine böyle masaj yapa yapa o şampuanla birlikte saçımdan bütün yağ olduğu gibi arınıyor. Haberiniz olsun. Ben o şekilde yapıyorum. Yıllardır da söylüyorum aslında size de videolarımda bahsediyorum. Şöyle şimdi ben bunu tepeden topuz yapacağım. Bugün şimdi cuma. Favori dizilerimden birisi var. Yalı Çapkını. Açıp şimdi beklerken de onu izleyeceğim arkadaşlar. Gözaltı maskem de ıslaklığı gidiyor yavaş yavaş. Emsin iyice. Sonra da duşa girerim. Hatta diziyi izlerken tırnaklarımı da bir oje sürebilirim. Böyle size böyle saç bakımı falan yaparken de çekim yapmayı özlemişim. Bana da yazanlar oluyordu. Sevim işte bayağıdır saç bakımı yapmıyoruz birlikte, cilt bakımı yapmıyoruz gibisinden. Cilt bakımını birkaç video önce sanırım çekmiştim. Şimdi de böyle yine hem cilt bakımı hem saç bakımını birlikte çekmiş oldum size. Yeni bir gün ve biz yine Emre ile çıkıyoruz arkadaşlar. Yine buradaki çok değerli takipçilerimden birisiyle buluşmaya gidiyoruz. Şuralarım çok parlamış. Kamerayı açınca fark ettim. Neyse. Böyle hazırlandım. Saçlarıma maşa yaptım. Uçlarına yaptım sadece ve böyle bakın Dyson efekti verdi. Çok güzel oldu. Kurtarıcı kombin yaptım. Hava çünkü çok kötü. Yağmurlu falan. Şemsiye almadık yine ama inşallah ıslanmayız. Emre de geldi. Çıkıyorum. Vallahi çiselemiş aşkım. Boş ver. Islanırız. Neyse şimdi çıktık arkadaşlar. Gidince görüşürüz. Evet biz şimdi geldik arkadaşlar. Buradayız. <laughs> Aydın da burada muhabbete daldılar. <laughs> Bunlar Emre ile muhabbete daldı arkadaşlar. Biz de burada. Şeri.
Evet, Şerife normal.
Şerife normal. Şeri diyeyim değil mi?
Evet, Şeri.
Tamam, Şeri diyorum sadece. Biz de buradayız. Hem de Bulgaristan'dan olduğu için muhabbet sardı. <laughs> Aydın Kırcaali'denmiş. Emre de Kırcaali'den biliyorsunuz.
Ben de Asenograd.
Sen neresinden?
Kırcaali'den 80 kilometre. Plovdiv'in yanında.
Ha, Filibe o tarafta.
Filibe, evet, evet.
Okey, tamam. Biz de sohbet ediyoruz bir yandan. Gülüyoruz, eğleniyoruz derken.
Evet, tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ya canım benim.
<laughs> Çok içten.
<laughs> Valla sen de çok içtensin.
Teşekkür ederim.
Canım benim. Çok güzelsin. Valla Hürrem'e benzettim belki.
Yeni saçımla herkes öyle diyor.
Diyecek. Ama çok yakıştı sana bu renk, biliyor musun?
Evet, eskiden öyle değildi ama bütün boyattım.
Ne renkti?
Böyle kahverengi daha koyu.
Bu renk çok güzel olmuş bence.
Teşekkür ederim.
Bana deme, Emre'ye değil.
Evet, ikimize ayrımcılık oldu.
<laughs> Ya canım benim. Bize Belçika'ya hoş geldin hediyesi getirmişler arkadaşlar. Çok güzel değil mi güller? Burada da bakın ne var. En sevdiğim çikolata var. Ve dün Adi ile Lidl'a falan gitmiştik. Birkaç tane market gezmiştik. Bu çikolatadan aradık, bulamamıştık. Herkes almış bitirmiş diye üzülmüştüm. Bugün karşıma çıktı ya. Çok mutlu ettin beni ya.
Rica ederim.
Canım benim. <laughs> Şimdi çıkarız gezeriz birazdan.
Evet, biraz Anvers turlarız.
Evet, şimdi Starbucks'ta oturuyoruz.
Starbucks. <laughs> Öyle.
<laughs> Şimdi sohbet ediyoruz arkadaşlar ama Starbucks'tan kalktık.
Bak 97 05.
Şurada karşıda zaten. Böyle bir kafeye geldik. Yılbaşı şeyleri var, süsleri var. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel süslemişler. Burada oturduk şimdi.
İşte ben ondan şimdi onu da bekliyorum.
Nane çayı ve kola aldık.
Şimdi atıyorum şirkete falan bu Volvo var. Atıyorum oraya gittiğimde işte başvuracağım ama.
Evet, ikisi ne alaka ben de bilmiyorum ama güzel gidiyor şu an.
Ya.
Sıcacık bak. Burada oturduk şimdi.
Evet, aynen.
Burada şeyi süslemesini de çok beğendim.
Evet, yılbaşı için.
Çok güzel.
Harika.
Siz biraz alışkınlar arkadaşlar. Bu arada kameraya bir ara bir YouTube deneyimleri olmuş.
Evet, biraz
<laughs> Bir girişle kısa da olsa bir pandemi döneminde girmişler YouTube'a.
kısa da olsa.
O yüzden çekinmiyorlar. Çok mutlu oldum valla kameradan çekinmemenize. Kimisi şey yapıyor, ben çekmesen olur mu falan diye böyle çekiniyor.
Yok, biz de öyle şey.
Böyle bir YouTuber daha ne ister? <laughs>
Aynen.
Eve geldik. Size tekrardan güllerimi göstermek istiyorum. Çok güzel kokuyorlar. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Gerçekten böyle bir demet gülle gelmesi ve en sevdiğim çikolatayı alması. Burada böyle gerçekten ya YouTube'un en güzel ekmeğini yediğim alan bu diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten böyle o da söylüyor, bugün Şeri'yle de bayağı konuştuk. Aydın da aynı şekilde. Ha, iyi ki YouTube'a girmişsin Sevim diyorlar. Sen hani YouTube'da olmasaydın biz seni nasıl tanıyacaktık? Şu an burada oturmuyor olacaktık. Bak ne kadar güzel tanıştık, arkadaş olduk diye. Bu samimiyet tabii ki karşılıklı olan bir şey. Yani biz onlardan o samimiyeti alıyoruz. Biz de onlara aynı samimiyetle yaklaşıyoruz. Ve sonunda da böyle güzel arkadaşlıklar oluyor. Emre de aynı şekilde Aydın'la çok iyi anlaştı. Zaten ikisi de Kırcaali'den. Şeri de aynı şekilde, o da Bulgaristan'dan. Ve o yüzden de böyle biraz muhabbet sarmış da olabilir. Bilmiyorum ama dediğim gibi çok iyi insanlar. Susadım. Çikolatadan yedim ya. İçim yandı şu an. Ve bugün ben video yayınladım arkadaşlar. Size hemen çok ufak ondan da bahsetmek istiyorum. Bugün video yayınladım ve videoda yine kendimi anlatmaya çalışırken yanlış anlaşıldım. Artık ben bir şeyleri açıklamak istemiyorum ya. Gerçekten açıkladıkça çünkü benim daha kötüye gidiyor. Yani ben bir şeyi size anlatmaya çalıştıkça, kendimi açıklamaya çalıştıkça daha da yanlış anlaşılıyorum. Ama artık bundan sonra bu konuyu da açmayı düşünmüyorum açıkçası. Ve hani bu tarz gelen yorumlara da artık cevap vermeyeceğim. Çünkü ben cevap verdikçe konu uzamaya başlıyor. Ben halbuki size değer verdiğim için, yani kötü veya iyi yorum yazsanız da bana hiçbir şey fark etmiyor. Size insan olarak değer verdiğim için size cevap veriyorum, açıklama yapıyorum. Fikrinizi değiştirebilirim belki diye kendimi anlatmaya çalışıyorum.
Ama artık dediğim gibi bu noktadan itibaren bu şekilde gelen kötü niyetli yorumların hiçbirine cevap vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi mesela en basiti, Instagram'da bir tane arkadaşımız yorum yazmış. Mesela orada demiş ki işte senin yok işte sonradan görüyorsun, çok komik duruyor, eğreti duruyor. Bir şeyleri yapabiliyor olmam bir insana batabilir mi? Batabilir ya. Batıyor evet. Bana batmıyor. Çünkü bu aileden gelen bir şey. Benim bu şekilde yetiştiğim için Allah'ıma şükürler olsun. Annem babam beni bu şekilde yetiştirdiği için onlara da çok teşekkür ediyorum. Ki kendi yağımızda kavrulup kendimize bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Kafamızı başka şeylerle yormuyoruz, öyle söyleyeyim. Sonra ben de yine aynı şekilde cevap yazdım. Hep bizim yani YouTuber'ların bir kötü yoruma cevap yazması neden insanlar açısından kötü algılanıyor? Yani o kişi benim 6 saat emek vererek, 6-7 saat emek vererek çektiğim videonun altına gelip sadece 3-5 saniyelik bir kullandığım cümleye kötü yorumlar yazıyor. Bir sürü şey yazıyor ve o insanları da cesaretlendiriyor. Başka insanlar da böyle düşünmeye başlıyor. Ve ben bu algının yaratılmasına izin vermemek adına tabii ki de kendimi açıklayacağım ve altına cevap yazacağım. Yani şey bekleniyor bizden, taş kalpli bir şekilde bizim kalbimiz kırılmıyormuş gibi diye böyle bizim her şeyi onaylamamızı bekliyor. Bir kitle var özellikle. Herkese söylemiyorum bakın, herkes lütfen üstüne alınmasın. Beni anlayan bir kısım var. Onlar diyor ki hatta şu an Sevim niye bunlara boşu boşuna anlatıp açıklama yapıyorsun? Dediğim gibi bu son konuşmam olacak bu konuyla ilgili. Mesela demiş ki işte senin tek becerin Avrupa vatandaşı bir adamla evlenmek. Sen bunu kendine marifet mi görüyorsun? Yani böyle hakaretli hakaretli, anladınız mı yani? Ağza alınmayacak şekilde oraya gittim, bir tarafın kalktı. Hani söylerken bile gerçekten bana çok çirkin geliyor bu tarz söylemler. Ama insanlar bunu kendinde işte dediğim gibi hak görüyor. Yazma özgürlüğü yok mu? Var. Şimdi herkes onu diyecek ki istediğini yazabilir. Yazabilir arkadaşlar. Bana zaten böyle nazik bir şekilde, kibar bir şekilde eleştiri yapan herkesin ben eleştirilerine açığım ve hepsine gayet güzel cevaplar veriyorum. Ben kavgacı bir insan değilim. Ama siz zannediyorsunuz ki yani kendinizden empati kur. Okulunuzda, evinizde, işinizde. Tamam, en basit olarak örnek veriyorum. Bir öğretmensiniz ve müdür sizi herkesin yanında, bütün iş arkadaşlarınızın yanında takdir ediyor. Sonra siz de ister istemez mutlu oluyorsunuz. Yani bir takdir edilmişlik var değil mi? Mutlu oluyorsunuz. İşte bununla ilgili belki bir arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Bunu bir şekilde çoğaltmaya çalışıyorsunuz. Hani paylaştıkça çoğalır diye. Ve başka bir öğretmen arkadaşınız gelip size diyor ki sen de müdürden hemen bir laf aldın, bir tarafın kalktı. Yani bu gerçekten ben ne kadar anlatırsam anlatayım sizin kendinizin yaşamadan anlayabileceğiniz bir şey değil. Ben artık bu konularda dediğim gibi açıklama yapmak istemiyorum. Bazıları gerçekten ben açıklama yaptıkça kendini daha değerli hissetmeye başlıyor. Hepinizin değeri var arkadaşlar ama bu şekilde değer kazanmak mümkün değil. Gerçek hayatınızda, günlük hayatınızda veya YouTube'da veya sosyal medyada bu şekilde ne bileyim ilgileri üstünüze çekemezsiniz. Yani daha güzel şeyler yaparak, pozitif şeyler yaparak Ve karmaya inanarak bence daha güzel şeyler yapmaya çalışın. Dediğim gibi ben her türlü yoruma, eleştiriye açığım. Herkesin olduğu gibi yani bu benim çok insani bir isteğim. Her insanın istediği şey budur. Gelip bana gayet düzgün bir dille yazılan her türlü şeye açığım ve konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Umarım hayalinizde ne varsa, kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa, yurt dışına yerleşmek istiyorsanız inşallah yurt dışında en iyi yerlere yerleşir, benden daha iyi durumda olursunuz. İnşallah istediğiniz, yani benim Emre ile ilişkime laf edebilecek kadar duruma gelen kişiler inşallah daha iyi biriyle evlenip benden daha mutlu olsun. Umarım sizin hayatınızda sizi güzellikler bulur ve bu yapıdan, bu durumdan çıkarsınız. Farkına varacaksınız. Yani yaptığınız yanlış şeylerin farkına varacaksınız. Benim de yaptığım yanlışlar var. Ve bazı şeylerin farkına sonradan varıyor insan düşündüğünde, ya o zaman öyle yapmasaydım iyiydi gibi şeyler oluyor. Her şey tecrübe dediğim gibi, ama birisinin bir şeyinde gözünüzün kalmasındansa o şey için çalışıp çabalayın. Biz de çalışıp çabalıyoruz. Benim tek marifetim tabii ki de Emre'nin Avrupa vatandaşı olması değil arkadaşlar. Ben üniversiteyi kazanmasaydım Emre ile tanışamazdım. Üniversiteyi kazanmak benim için marifet. Çünkü bizim okuduğumuz dönemlerde özellikle çok daha zordu bu durum. Şu anda nasıl bilmiyorum üniversite sistemi. Biz günlerce test çözerek, şey yaparak hani böyle zor bir dönemde üniversiteyi kazandık. Ki Muğla Koçman gibi iyi bir üniversiteyi kazandım. Okuduğum bölümü bölüm birincisi bitirdim. Öğretmenlerim beni tebrik ederek mezun etti. Bunlar benim için çok büyük başarılar yani. Ben bunları kendi hayatımda başarı olarak görüyorum arkadaşlar. Sizin için normal bir şey olabilir. Dışına taşınma kararını Emre ile birlikte oturup karar verdik. Yani bana sorsanız ben <laughs> Türkiye'de yaşamak isterdim mesela. Hani çok şey bir şekilde yazabiliyorsunuz. İşte gitti hemen orada havalandı öyle böyle. Benim ne düşündüğümü nereden biliyorsunuz mesela? O ayrı bir mevzu zaten. Biz oturduk Emre ile birlikte düşündük ve bizim için doğru olan şeye karar verdik. Bu doğru olmayabilir. Mesela Almanya'da yaptığımız şeyler bizim için doğruydu. Ama burayı gördükten sonra bazı şeylerin doğru olmadığına karar verdik. Böyle bir günlüğüne, iki günlüğüne YouTuber olarak yaşasanız ve hepsini anlasanız, bizim neler yaşadığımızı hepsini anlasanız. Ben güzel şeylere odaklanıyorum. Vallahi iyi ki YouTuber'ım ve iyi ki bu mecradan dolayı böyle kitlem oluşmuş. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizle inşallah denk gelip görüşürüz. Şimdi Hollanda'dan da çok yazanlar var bana. Daha Belçika'yı bitirmedik tabii ki. Belçika'dan da yine aynı şekilde çok yazan var. Daha görüşmelere devam edeceğiz. Hatta bir gün hepinizle tek tek görüşüp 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 en sonunda toplu bir buluşma yapmak istiyorum. Bunu hep istemişimdir. Siz de birbirinizle tanışıp siz de arkadaşlık kurun. Belki benden sonra benim vesilemle tanışıp belki de çok samimi arkadaşlıklar kuracaksınız. Çok isterim mesela böyle bir şeyin yaşanmasını. Keşke hepinize böyle kocaman sarılabilsem. Boş verin de tırnaklarıma bakın arkadaşlar. Biraz etlerim kızardı çünkü çok fazla şey yaptım. Kenarı mesela top kat falan kaçırdığım için onları çıkartmakla uğraştım. Ama böyle bir renk sürdüm. Yeni kargolarım geldi. Bu da sağ elim.
Yeni kargolarım geldi. Onları size göstereceğim. Onları da Amazon'dan almıştım. Mesela şu anda şu tırnak için aldığım seti size göstereceğim. Onların hepsi tamamen 22 euroydu. Şimdi malzemeler tam olarak bu kutunun içerisinde geldi ama ben bunları tabii açtım paketlerinden. Hepsi tek tek paketliydi. O yüzden birazcık dağıldı. Böyle çok güzel taşlar gelmiş. Bunlardan yapıştırmak istiyorum. Özellikle şu tek tek böyle hani yapıştırma yapmak istiyorum. Bir ara çok modaydı ya. Ondan yapmak istiyorum. Bunun içerisinde tırnakları koymuştum. Şöyle yine bir UV cihazı geldi. Bu setin içerisinde olduğu için aldım ve böyle büyük UV cihazım şu an Türkiye'de. Ve o da zaten artık kablosu falan bozulmuş, temassızlık, şuradan temassızlık yapıyordu. Çalışması biraz zorluyordu. Değiştirdiğim de iyi oldu bu vesileyle. Bu zaten ilk gelen kargodaydı. Şimdi dün gelenler bunlar. Bu mesela yine ojeler. Bunlar kalıcı ojeler. Yine şurada şu poşetin içerisinde işte bütün hepsi doluydu. Birkaç parça. Burada yapışkan bu tırnak etlerini temizlemek için bir de tırnak makası. Onları çıkartmamıştım. Şu cihazın kablosu. Bakın içinden ıvır zıvır bir sürü şey çıktı. Bu tırnakları törpüledikten sonra böyle temizlemek için tozunu. Bu vitamin içerikli tırnak etlerine sürmek için yağ. Buradan döndürdüğünüzde şu ucundaki fırçayla sürmesi de çok kolay. Bunlar benim malzemelerim. Sonra böyle cımbız çıktı yine aynı şekilde içinden. Burada pedikür için. Sonra böyle yine törpü, parlatıcı törpüsü falan da var. Bu ne? Aa, bunun içinde ne var biliyor musunuz? Böyle şeritler var. Yine bunları da tırnağınıza yapıştırabiliyorsunuz. Böyle gümüş rengi var, gold var. Bunlar da yine çok güzel. Bunun da ne olduğunu anlamadım. Sonra bu şekilde bir sürü tırnak çıkartmak için, kalıcı ojeyi çıkartmak için şeyler var. Sonra yine böyle eti iktirmek için, kenarlarını temizlemek için bir alet. Yine bir törpü. Bir 20 tane falan var herhalde bu fırçadan. 10, 15-20 tane falan var. Uçları farklı farklı. Böyle bunlar da yeni geldi. Hemen ben bu renk sürdüm. Üstüne de dediğim gibi ben bunu aslında şey istiyordum. Ucuna da böyle siyah french istiyordum ama bu renk tam olarak istediğim renk çıkmadı açıkçası. O yüzden muhtemelen üstüne bu güzel pırıltılı taşlardan koyarız. Şu gümüş renginden hatta yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle çok güzeller. Makyajda da kullanılabilir. Arkadaşlar şimdi ben bunları biraz düzenledim de bunun ne olduğunu sonradan anladım. Bunlar gelen ojelerin üstüne rengini anlayabilmemiz için böyle kurutmak için hani cihaza bunun üstüne sürüp kurutuyorsunuz. Anlatamadım bir türlü. Ve ojenin üstüne yapıştırıyorsunuz hangi renk olduğu anlaşılsın diye. Bu yüzdenmiş. Bence çok mantıklı. Ben de açıp açıp bakıyordum zaten. Şimdi bunlara böyle boyarım. Üstlerine yapıştırırım. Daha kolay olur.
Evet, size şu anı da çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi çamaşırhaneye geldik. Burası her mahallede olan böyle çamaşırhanelerin olduğu mağazalardan biri. Yani böyle dükkan. Şimdi buradan mesela otomatik olarak parayı atıyorsunuz. Ve şuradan Şunu tıklıyorum öncelikle. 2 numara. Buna tıkladın mı? Böyle bunları yıkama olarak atıyoruz. Buradan çıkartıp sonra buraya kurutmaya atıyoruz arkadaşlar. Çünkü burada evlerin içine çamaşır makinesi ve kurutma makinesi koyacak alanlar çok kısıtlı. Evler küçük olduğu için her mahallede bunlardan var yani.
Şey koymadık ya.
Aa!
Tam başlatmıştık ki yumuşatıcı ve deterjan koymayı unuttuğumuzu fark ettik.
Evet, beni de korkuttun, bir şey yok zannettim. Tertemiz oldu. Hazır.
O zaman zaten bu başlamış ya.
Bunu kapağını kırmış. Evet olsun. O dönmeye başladı.
Okey.
Bakın 44 dakikası var. 44 dakika sonra hazır. Sonra kurutmaya atacağız. Burada çok normal olan bir şey arkadaşlar. Bu şu an size tuhaf gelebilir. İlk geldiğimde bana da tuhaf gelmişti açıkçası. Ama burada her mahallede böyle, yani herkes burada yıkıyor çamaşırlarını. İlginç, değişik bir şey biliyorum. Ama böyle daha çok sanırım müstakil evlerde diyeyim ya da böyle daha yeni yapılan evlerde çamaşır makinesi kullanıyor insanlar. Ama diğer türlü bu evlerde oturanlar bu tarz yıkamaya getiriyor. Biz de böyle poşetle getirdik. Koyu renkli ve açık renkli olarak. Birazdan da bunları kurutmaya atacağız. Böyle buradan da dediğim gibi tam çekiyordum, Emre beni heyecanlandırdı. Buradan da ödemeyi yapıp otomatik olarak çalıştırıyorsunuz. Kimseyle muhatap olmadan. Bence süper bir sistem yapmışlar. Yani ben eğlenceli seviyorum, eğleniyorum burada çamaşır getirdiğimizde. Size de o yüzden çekmek istedim. Mesela şöyle geniş açıyla çekiyorum. 1 ve 2 numaralı makineler daha büyük. Yani yorgan vesaire yıkamak için de çok mantıklı. Yani normalde evinde çamaşır makinesi olanlar da yorgan yıkamaya, battaniye yıkamaya buraya getiriyorlar. Veya evinde çamaşır makinesi olanlar evinde yıkıyor ama buraya kurutma atmaya getiriyor. 7 numaralı makinamız bitti arkadaşlar. Bunu kurutmaya atacağız. Biz yokken birileri de getirmiş buraya atmış. O sırada bir kafeye gittik geldik. Hemen yan tarafta bir kahve içtik. Bu arada makineler çok güzel yıkıyor. Ya ev tipi olmadığı için mi bilmiyorum. Çok tertemiz yıkıyor. Şimdi altlı üstlü bu ikisini çalıştıracağız. Bu da geri sayıma geçti. Ötekini boşalttık. Yine aynı şekilde kurutma makinesini de buradan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ben size fiyatlarını da göstereyim. Bakın burada. Fiyatlar bu şekilde. En büyük makinede çalıştırmak istiyorsanız yorgan vesaire için 12 euro. Diğerleri böyle. Kurutma mesela 10 dakikası 1 euro. Biz 2 euroluk 20 dakikada kurutuyoruz. Kupkuru çıkıyor. Çok güzel oluyor. Gece bakımından sonra mışıl mışıl uyumuşum ve videonun kapanışını yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Hepinizi
Çok öptüm. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram'dan beni takip etmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Özellikle bir şey söylemek istiyorum. Videoyu izleyenler like butonuna basmayı unutuyorlar. Ben buradan sürekli söylüyorum zaten ama lütfen like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten benim için çok önemli. Beni daha çok motive ediyor, daha çok mutlu ediyor. O yüzden like atmayı unutmayın. Videoyu izleyip hemen çıkmayın. Hepinizi tekrardan öpüyorum. Hoşça kalın.